Şimdi KumsMall e, Kayseri Uluslararası Mobilya Sarayı.
Anlamı nedir? Bir en başta o. Evet. Böyle dolayı
Burası saray, ticarethane. Büyük bir büyük bir ticarethane. Mobilyanın ticarethanesi.
evet.
Mobilyanın ticaret merkezi olarak kurulmuş büyük bir yapı. A V M dendiğinde normal bildiğimiz işte klasik A V M tarzı değil. Bizim e, yapı çok büyük. Sadece orta tarafında klasik A V M var. Biraz da vizyon meselesi. Bugün e, şehir hastanesini üç yıl önce eleştirenler bugün ne kadar kıymetli olduğunu şimdi anlıyoruz ya. Evet. Bu işte de mobilyada o tarihte eleştirenler bugün ne kadar kıymetli olduğunu anlamaya başladı. Bu proje bir buçuk milyon metrekare yerleşkenin üzerinde sekiz yüz yetmiş tane üyemiz var. Bir kısmı imalat, bir kısmı A V M, öteki tarafta Green Paint projemiz, boya hattımız, işte e, Mobitech'imiz, orada yapılacak inşaat, home ofisler ve rezidanslarla beraber burası bir nokta bir milyar doların üzerinde bir, aynen öyle, bir nokta bir milyar doların üzerinde bir maliyete e, mal olacak bir yapı.
Doğru.
Büyük bir yerleşke burası. Ve imalat tarafında herkes yerleşkesini tamamladı.
Dükkanlarına oturdular.
Oturdular.
Satılmayan dükkan kaldı mı orada en son?
İmalat tarafında sattı. Her üyemiz kendi yerine oturdu. Orada satılmayan dükkanımız yok. Bizim geçen sene e, kooperatife ait dükkanlarımız vardı. Onları ihaleyle satışa çıkarttık. Oralar ne kadar değerlendiğini şöyle anlatayım. Üç katına gitti.
Evet.
Ve bundan sonra daha fazla
Kooperatif üyesinin aldığı fiyatın üç katına ihalede satıldı.
üç katına. Yok, e, bizim muamman bedelimizin üç katına.
Ha,
Kooperatif üyesine değil. Oraya vurdun mu çok fazlaya gidiyor.
çok fazla.
Kums A V M'de aşağı yukarı üç yüz iki bin metrekarede kapalı alanda yüz seksen altı bin metrekare kiralanabilir bir alan. Bunun içerisinde dört yüz tane mağaza var. dört yüz mağazanın iki yüz on tanesi mobilya kısmı, yüz doksan tanesi e, klasik A V M, yeme, içme, eğlence, işte elbise, tekstil kısmı ile alakalı olan bir alan. İşte bu sayılar böyleyken, yani dört yüz mağaza derken, şimdi mağazalar büyüdüğünden dolayı bu sayı işte mobilyada yüz yetmiş küsüre düştü.
Hı hı.
Çünkü dükkanını büyüttüler. İşte dört yüz yirmi metrekare olan sekiz yüz metrekareye çıkarttı. bin metre olan bin beş yüze çıkarttı derken böyle alanlar büyüdüğünden dolayı e, dükkan sayımız düştü ama sonuçta üç yüz elliye yakın dükkan olacak orada. E, mobilya kısmında kesinlikle boş yerimiz yok.
Evet. Siz de kendi yeriniz var.
Bizim de var. Kiralık alanımız da kalmadı mobilyada.